Gülabey mahallesinde boşanma aşamasında olan çiftin tartışması sonucu öfkeli koca silahına sarıldı. Edinilen bilgiye göre olay sabah saatlerinde Gülabey Mahallesi Ata dokuzuncu Sokak numara on beşte meydana geldi. Öfkeli koca boşanma aşamasında olduğu eşinin evine gitti. Çift arasında bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma çıkması üzerine öfkeli koca yanında getirdiği tabancayla balkondan havaya ateş açtı. Vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesiyle olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Havaya ateş açan öfkeli koca polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.